Evet, tekrar merhaba. Şimdi CAPTCHA uygulamasını göstereceğim. Kullanıcılar iletişim sayfasında bu alanları doldurup gönder butonuna tıklarken botlar dediğimiz makineler aracılığıyla sistemin veri tabanını şişirmek amaçlı veya mail, direkt mail de yapacağız. Mail kutusunu doldurma amaçlı da kullanabilirler. O yüzden CAPTCHA ile karşıdaki kişinin robot mu o değil mi anlamak için güvenlik kodu kullanacağız. Yine bunun uygulamasını e, benim blogumda var. Altta linkte paylaşırım. Şimdi sayfama geldiğinizde şu demoyu göstereyim önce. Buraya doğru yazmadığınızda CAPTCHA başarısız diyor. Doğru yazdığınızda ise başarılı şeklinde oluyor. Bizde de başarılı ve veri tabanı yazmasını sağlayacağız. Şimdi zip dosyasını indiriyoruz. Bunu masa üstüne indirelim. İki tane dosya var. Biri test, biri CAPTCHA. Güvenlik kodunu oluşturan ve session'a yazan bu. Bunu alıyorum. Include altına bırakacağım ama izin vermedi. Bir daha deneyelim. Evet. Buraya koydum. Böyle bir yapısı var. Bu basit bir yapı. Şöyle sayılar oluşturuyor. Buradaki sayıları siz kendiniz de rastgele oluşturabilirsiniz. Karakter de oluşturabilirsiniz. Daha sonra bunu session atıyor. Biz de ne yapacağız? Orada bir tane nesne, şey oluşturacağız. Ee, ne diyeyim size? Metin kutusu oluşturacağız ve ona girilen değerle bunu karşılaştıracağız. Basit bir şekilde. Şimdi bunu ekledik ve bize sadece bu lazım şu an için test amaçlı. İletişim sayfasına geliyorum. Öncelikle formun içinde bu yapıyı oluşturmam lazım. Evet, buraya CAPTCHA'yı ekleyeceğiz. Öncelikle resim olarak ekliyoruz. I N C klasörünün altındaki CAPTCHA P H P'yi S R C'ye link olarak vermemiz yeterli. Daha sonra input koyuyorum bir tane. Type text olacak. Bir placeholder koyalım. Placeholder'ımız güvenlik kodunu girin olsun.
Tamamdır. Buna bir name vereceğiz. CAPTCHA olabilir. Bunun dışında buna bir required vereceğiz. Girilmesi zorunlu bir alan. Başka name'ini verdik, captcha'yı verdik. Şu an için başka bir şeye de gerek yok. Bir de class verelim. Form control olsun. Üsttekilerle daha uyumlu olur. Bu şekilde yaptığımızda şöyle bir yapı geliyor. Burada güvenlik kodu var. Kişi güvenlik kodunu girince sistemde sıkıntı olmadan veri girişi olacak. Bunlar tasarımsal şeyler. Ben şimdi çok fazla ayrıntısına girmeyeceğim. Sizler kendinize göre bunların ayarlamasını yapabilirsiniz. Şöyle ki bizim CAPTCHA şu şekilde width ve height'ını verebiliyorsunuz. Buradan değişiklikler yapabilirsiniz büyüklükle ilgili. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Şurada iletişim kısmında şunun yanına da bir yıldız koyalım. Girilmesi zorunlu alan olduğu anlaşılsın. Şimdi yapacağımız şey şu. Session'daki captcha ile buradakinin birbirine uyup uymadığını kontrol etmemiz lazım. Uyup uymadıklarını kontrol ettikten sonra bizim ne yapmamız lazım? Bu işleri gerçekleştirmemiz lazım. Şimdi her şeyden önce en üste çıkıyorum. Session kullanacağım burada. Ve Session Start diyorum. Her şeyi doğru yapsanız da bu Session Start'ı eklemezseniz olmuyor. Şu captcha'da da Session Start'ın olması gerekiyor. Bakalım nerede yazılmış. Şurada bakın. Bunun olması gerekiyor. Şunu da alalım. Şimdi geldim aşağıya. Post var mı? Var. Sonrasında buraya bir if daha yazıyorum. If diyorum. Session captcha eşit mi benim dolar alt post'tan gelen captcha. Bunlar birbiriyle aynıysa işlemleri yapmaya devam et. Şöyle alalım. Şuradan şunları kapsadı. Bu veri tabanına ekleme. Yoksa yine şuraya bir şu else'yi buradan alabiliriz. Zaten adam her şey doğru girmişse sorun olmayacaktır. Girmemişse böyle bir hata alabiliriz. Şimdi bir deneme yapalım.
Bu sefer Doğan girdim. Yazdım. Doğru giriyorum şimdi. Gönder dedim. Başarılı dedi. Geldim buraya. Bakın Mesut Doğan başarılı bir şekilde eklendi. Şimdi gelip kapat diyorum. Bu sefer farklı bir şeyler yazdım. Ve hata dedi. Tüm alanları doğru doldurun şeklinde uyarı mesajı geldi. Evet. Bu da bu şekilde. Bakalım veri tabanına da yansıtmış mı onu? Yok. Veri tabanına eklemedi. CAPTCHA'nın kullanımı da bu şekilde. Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz.